Hoş geldin baba. Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim.
Oraya değil, bana bak. <laughs> Açılma ama dışarıya doğru. İkimizin de çok hoşuna giden bir konudan bahsetmek istiyorum. Arabalar. Sence Alman mı? Yoksa yani Avrupa mı? Uzak Doğu mu?
Çok araba bindim, araba aldım. Arabaların çoğunu denedim ama Alman arabalarında ya da yani Avrupa arabalarında çok sağlam ve güzel yanları var. Japon diye adlandırdığımız işte genel olarak Japon, Kore, Çin, <clears throat> Tayvan neyse o yörenin arabalarında onların da farklı sağlamlıkları var.
<laughs> Bir yöresel bir tat var diyorsun. <laughs>
Benim geçen yılki kullandığım arabayla şimdi birisi Japon arabasıydı, birisi Avrupa arabası.
Rahat rahat söyle. YouTube rahat rahat söyle. Geçen yıl sende bir Toyota Corolla vardı.
Toyota Corolla 50 bine yakın, 47 bin kilometre falan bindik. Toyota Corolla 10 binde bir periyodik bakıma giriyor. Renault 20 binde bir bakıma giriyor. Toyota Corolla ile buradan Kayseri'ye, oradan Nevşehir'e gittik. Geçen yıl dediğim işte 2017.
Hı hı. <laughs> 3 yılda bir yıl atıyor senin şey.
Ha, gittik.
<laughs> Matematik artık. Yani yaşı 40'ta tutabilmek için demek ki öyle bir... <laughs>
Kilometre 10 bini geçti. 12 bin falan oldu. Yani yağ değişim bakım zamanı 2000 geçti. Kayseri çıkışında falan yağ lambası bir işaret verir gibi oldu. Yandı söndü. Biraz otomobil tecrübem olduğu için sarı işaretlerin, ışıkların ikaz olduğunu biliyorum. Çok aldırmadım ama 1 litre de aldım.
Onu yani peki yani otomobil tecrübesi olan adam oraya böyle bir hafif yarım çay bardağı zeytinyağı ya da ne bileyim öyle bir şey biyodizel öyle bir durum olmaz mı?
<laughs> Yok. <laughs> Yok. Şey, olur. Onu eskiden motosiklet binerken yapardım.
Nasıl yapıyordunuz?
<laughs> O oraya bir parantez gireyim.
Onu bir küçük antiparantez gir. Tamam.
Şimdi Konya'da çalıştığım yıllarda 78, 79, 80, 81 motosikletler zaten o zaman iki zamanlıydı.
Evet.
Benzin içine yağ karıştırılıyor.
Benzine yağ eklenip
Zeytinyağı dökünce çok ses yapıyordu. Yani çat çat çat, hatta pat pat acayip ses çıkıyordu.
platini vuruyor sürekli.
Zeytinyağı biraz daha sulu geliyor herhalde.
Tabii.
Yanması zor mu oluyor neyse.
<laughs> Tabii yani.
Çat çat yapıyordu. <laughs>
Biz mutfakta da zor yakıyoruz yani <laughs> zeytinyağını.
Onu <laughs> o ki imam da o yakın köylerde birinde, hocam dedi bir bardak zeytinyağı koyalım bak nasıl gidiyor. Onun Rus malı Planet vardı. Bende de işte o zaman Java var. Birer bardak döktük.
Çalıştırdık. Bir süre sonra gaz verince pat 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 çat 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 böyle çok ses yapıyor.
Çatlata çatlata. Kaç yaşında Kaç yaşında hoca?
Bir süre gittik geldik. O zaman kaç yaşındayızdır?
O da 20, o da 22 herhalde senin gibi.
80, 80, 24 yaşındayız. Evet. Benzinliğe girdim. Ona bir dedim yağ alayım bir. 1 litre bir 5.30 yağ aldım. Gidiyoruz. Biliyorsun Kayseri bizim köy arası 85-90, 87 kilometre falan. Yarısını gelince yolun ışık devamlı yanmaya başladı. Yanıp sönüyordu. Bir de dit diye öttü. 60. kilometrede falan öttü. Gece saat 12. Yarın bayram. Dedim ki ötersen öt. Yansan da dedim uğraşmayacağım.
Şoförün iyisi polise çarparmış. <laughs>
<laughs> Yansan da dedim uğraşmayacağım. Geldim babamın evine, işte köyümüze. Düzgünce durdum. Sabah oldu. Neyse. Dedim ki şuna bir bakayım. Çalıştırmadan yağ tamamen tabanına çökmüştür.
Çalıştığında tekrar karışacak.
Tabii. Yağ çubuğunu bir çektim. Hiç yağ yok.
Tertemiz.
Hiç, hiç. 12.000 kilometrede yağın içindeki yağı tüm bitirmiş.
Tamam.
Of of.
Burada peki şimdi bize dava, bir dakika, bize dava falan açmasınlar yani Toyota Corolla falan öyle bir şey yapmadın.
O gün
Kötülemenin peşinde değiliz ama o arabada özellikle öyle bir durum olmuş yani.
bu gerçek mi? Ben servise de bunu söyledim.
Tamam. Neyse, avukat arkadaşımız var zaten diğer videolarda.
Ha, onu herkes biliyor.
<laughs>
Neyse dedim ki bu arabayı satmam lazım. 84'te ilk arabamı aldım. Tabii çok arabada da anlamadığımız için motordan arabaya geçtik. Dökük bir arabaydı.
Var mı?
Zaten Muratlar çok çabuk dökülüyordu bu araçlar.
He. Onların öyle bir tatlılığı var. <laughs>
Çok çabuk dökülüyordu. Mavi bir arabaydı.
Peki bu arada çok çabuk dökülen bu arabalardan o olay olduktan 10 sene sonra bir daha niye aldın aynısından?
Güzeldi. Niye? Bir daha?
Yine 95'lerde bir tane daha aldın sen Murat.
Ha. O da ayrı bir şey canım.
O kelepir geldi galiba.
O zaman ne oldu? Ha, piyangoda bir 100 bin lira çıktı.
Ben çektim, hatırlıyorum.
<laughs> 95'te bana göre çok güzel bir araba. Bindikçe güzel olmadığı, dökülen yerleri, arızalı yerlerini görmeye başladım.
Sanayide insanlarla samimi olmaya başlayınca.
Ya sanayiye de çok çok gitmiyoruz sanayiye de ama kışın 3 defa çıktım galiba.
Hocam yine mi geldin? <laughs>
2 tane Z viraj var. Orayı kurtardık mı? Ondan sonra köye yaklaşacağımız yerde bir tepede keskin virajlı ve dik yokuş var. Bir şey yok. Geliyor araba. Oraya gelince Oraya gelince yol kuru olsa da zor çıkıyor. Çamur olursa zor çıkıyor, çıkamıyor. Kar olursa çıkamıyor.
Ne olursa çıkıyor. Yani fındık mı dökmek <laughs> lazım yere?
Çok kuru olacak, düzgünce dikkatli geçiyor.
Tertemiz olunca çıkıyor.
Ha.
Onu ben de çıkarım.
<laughs> Neyse, oraya geldim bir gün.
<laughs> Onu çok affedersin hocam. Bunlar da çıkar yani. <laughs>
Zincirler de var. Zinciri taktım aşağıda. Dedim ki buradan takarak gidelim. Çıkıyorsun çıkıyorsun, düzleşiyor. Böyle düz yere gelince orada durdum. El freni falan da düzgün değil. Şimdi düşünüyorum da yani o arabalarla o zaman o acemelikle çok güzel yol alırmışız yani.
İşte o anca insan 22 yaşındayken yapabileceği bir şey zaten.
Zincir çok dönünce kopuyor. Onun için de tedbirliyiz. Tel var yanımızda.
Kopan yerden
Kopan yerden tekrar bağlıyoruz.
böyle yokuş çıkıyorsunuz ya.
Biraz gittim.
60 derece yokuş çıkıyorsunuz bir de.
Var 60, 45, 50, 60 böyle gidiyor zaten yokuşlar. U dönüşün kötülüğü şu. İçinde su geçiyor. Su geçtikçe yola oyuyor. Patinaj yaptı. Zincir boşta diyor. Vız diye ses geliyor. Ha, tamam diyorum, zinciri koparmış. Zinciri tekrar bağlıyorum, tekrar takıyorum derken 100 bilemedim 150. 150 metrelik yolu 2 saat uğraştım.
Bir insanı bir objeyle eşleştirip anlatırsın ya karşıdakine. Ahmet abine bir su ver kızım, oğlum. Tamam mı? Bakar böyle Ahmet abinin yeşil gömlekli Ahmet abin dersin ya. Ben de öyle tanınmak istiyorum. Kırmızı VRX'i olan biri var ya.
O işte.
O mesela mahallede falan öyle <laughs> tanısınlar, tamam mı? Öyle tanınmak için şurada bir el freni çekip lastik yakma, efendime söyleyeyim birkaç defa polise yakalanma falan, ehliyet kaptırma, bu tarz şeyler yapabilirim yani.
O. O şey o el freni çekip böyle olduğu yerde çevirmeyi yapardım ben.
Tabii.
Arkadaşlar böyle gözler açık kalırdı. Mardin Mazlağı'nda çalışırken önden çekişli arabalarda bunlar. Lada vardı. Lada'dan önce Tempra vardı. Onlarla yapardım. Şeyle yapardım yine Toros'la.
Birkaç lastik yaktım diyorsun ya.
Zzzz diye böyle olduğu yerde bir dönerdi.
Arabanın arkasına bir şey yazdırsan ne yazdırırsın?
Mavi arabanın arkasına beyaz boyayla yazmıştım el yazısıyla. Gel nokta nokta geliyorum. Onu kendim yapmıştım. Gel geliyorum.
Eli de sen mi çizdin?
Elde böyle işte ben çizdim tabii canım. Yazıyı da ben yazdım. Güzel.
Şimdi olsa ne yazdırmak istersin?
O
Bir Mercedes'imiz var, sıfır. <laughs> Tamam mı? Rengi de sen beyaz seversin. Beyaz renk. Ondan sonra arkaya bir şey yazacağız.
ben 15
Bu aralar ben sana ne moda söyleyeyim. Tuğra, Uygur harfleriyle Türk, Sayın Cumhurbaşkanı imzası, Atatürk'ün imzası, Atatürk'ün fotoğrafı böyle silüet şeklinde. Bu aralar moda olanlar bu tarz şeyler.
arabası çalınmış.
Çok helal maldı, döndü dolaştı geldi kapıma. Nasıl çaldın şerefsiz oğlu şerefsiz. Benim arabam böyle bir cümleydi.
<laughs> Yazık. Bir tane 88 model Peugeot Tourmalet bisikletim var. Bisikletin özelliği de şu. Fransa bisiklet turunda Tourmalet diye bir tepe var. Orası çok dik. O bisikletin aerodinamisi o tepeye tırmanmak için hazırlanmış. Ucuz bir bisiklet aslında. Şu anda almaya kalksam belki 1000 lira, 2000 lira falandır. Ama o bisikleti ben onda aldığım tadı hiçbir şeyde alamadım. 56 kilometreye çıktım. O metrodan çalındı. Bak şimdi aklıma <laughs> geldikçe canım sıkılıyor.
İçim yanıyor.
Ya şimdi <laughs> arada arıyorum internetten bakıyorum.
<laughs>
Buldukça canım yanıyor. Bisikletim çok güzel aslında ama hiç aynı tadı alamıyorum yani.
Bu da çok güzel. Sen bununla önde git. Biz arkada karavanla gelelim.
Olur.
Sen durduğun yerde duralım, mola verelim.
Kolay kolay durmam. <laughs> Yani.
Sen nerede durursan. Bu videoyu böyle bitirelim.
Tamam. Çok teşekkürler hocam. <laughs>